OnePlus Hasselblad isimli firmayla arkadaşlar.
Hasselblad,
<laughs> Çünkü bunun telaffuzunu yanlış yapabilirim. O yüzden dediğim gibi kusura bakmayın.
Hasselblad, Hasselblad, Hasselblad,
Hasselblad, Hasselblad, Hasselblad firmasıyla arkadaşlar bir şey yaptı. Anlaşma yaptığını resmen duyurdu. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Kısa kısa haberlerimize yine karşınızdayım. Şöyle söyleyeyim, bu kısa kısa haberlere böyle devam edeceğim. Her gün iki tane üç tane haber sizlerle paylaşacağım. Günün gerçekten de önemli olan haberlerini sizlerle paylaşacağım. Biraz benim böyle YouTube'u Twitter gibi kullanma bir hayalim vardı. Umarım önümüzdeki dönemde bunu çok daha farklı bir noktaya taşırız. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bu OnePlus Türkiye pazarına giriş yaptı diyebiliriz artık. Genel müdürü falan filan belli oldu arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili zaten resmi açıklama yapılacaktır mutlaka. OnePlus'ın yeni telefonu OnePlus dokuz ile ilgili bugün Çin'de çok özel bir lansman yapıldı ve OnePlus Hasselblad isimli firmayla arkadaşlar.
Hasselblad,
<laughs> Çünkü bunun telaffuzunu yanlış yapabilirim. O yüzden dediğim gibi kusura bakmayın.
Hasselblad, Hasselblad, Hasselblad,
Hasselblad, Hasselblad, Hasselblad firmasıyla arkadaşlar bir şey yaptı. Anlaşma yaptığını resmen duyurdu. Daha önceden dediğim gibi bunlar aslında e, ayyuka çıkmış haberlerdi ama bugün resmi bir tanıtım gerçekleştirildi ve hangi teknolojilerin kullanıldığı da bize anlatıldı. Şimdi şöyle söyleyelim. E, OnePlus Sony I M X yedi yüz seksen dokuz sensör kullanıyor. Şimdi bu sensör tam bir kapalı kutu. Bu bir inç bir sensör yapılacağı ile ilgili bir haber daha önce paylaşmıştık teknoboran nokta net'te. Şimdi bu bir inçlik sensör Sony I M X yedi yüz seksen dokuz mu? Ya bununla ilgili maalesef bir bilgi yok. Ama dediğim gibi OnePlus yedi yüz seksen dokuz sensörü telefona getiriyor ve söylendiğine göre arkadaşlar bu sensör şu ana kadar yapılmış en pahalı mobil sensör. Bununla beraber bu sensörün en önemli özelliklerinden bir tanesi uzun zamandan beri beklenen dört K'da yüz yirmi F P S'yi H D R şekilde arkadaşlar destekleyebilmesi kesinlikle ama kesinlikle muhteşem olmuş. Bu özellik uzun zamandan beri bekleniyordu. Ben biraz notlarıma da bakacağım arkadaşlar. Şimdi e, yani tanıtımda yüz kırk derecelik bir e, geniş açıdan bahsedildi. Yani çok dediğim gibi kafanızı karıştırmak istemiyorum ama şimdi görüntü e, bir karşıdan geliyor kameraya ve kameradan geçtikten sonra bir prizmatik iki tane şey var orada, lens var arkadaşlar. O prizmatik lensten geçiyor ve iki tane ayrı şekilde arkadaşlar, ya biri sağ tarafa, sağ taraftaki sensörü, bir tanesi de sol taraftaki sensöre gidiyor. Böylece iki ayrı kamerayla fotoğraf çekilmiş gibi bir hissiyat bırakılarak sanki sağ gözle ve sol gözle bırakılmış arkadaşlar yüz kırk derecelik inanılmaz bir görüş açısına sahip kamerayla karşı karşıya kalıyoruz. Yani bir fotoğrafla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bunun baktığınızda yüz on üç mesela şu anda normalde akıllı telefonlarda kullanılan geniş açı sensörler genelde yüz on derece civarlarında. yüz on derece lenslerde bile arkadaşlar balık gözü efekti ister istemez olurken yüz kırk derecede ben dedim ya mümkün değil falan filan dedim. Hatta bunda distorsiyon denilen bir e, fotoğrafçılıkta bir terim vardır arkadaşlar. Bu şekil kaymaları, şekil bozukluğu. Şimdi bu özellikle geniş açıda çok fazla bu distorsiyon olur. Yani yatay çektiğiniz bir şeyin arkadaşlar bir eğimi olur yani çektiğinizde onlarda. Eğer dikey bir şey çekiyorsanız geniş açı lenste de o geni, e, dikey çektiğiniz şeyin de arkadaşlar böyle arkaya doğru sanki yatıyormuş hissiyatı olur ama buna baktığınız zaman yani şu an çekilen fotoğrafları paylaşmışlar. Ya inanılmaz bir işe imza atılmış arkadaşlar. Gerçekten ya ben gördüm kendim vallahi şaşırdım. Ya dedim bunu dedim nasıl yapmışlar, bu çok enteresandı. Bir de e, yine OnePlus bir teknolojisini duyurdu ve dedi ki otomatik odaklama sistemini de biz burada pazara sunuyoruz dedi. Bu otomatik odaklama sistemi de arkadaşlar odaklama süresini bir milisaniyeye düşürüyor. Yani hani gözün odaklamasıyla aynı olduğu söyleniyor ve normalde çok böyle yüksek fiyatlı e, kameraların arkadaşlar on beş, yüzde on, yüzde yirmi arasında arkadaşlar daha iyi odaklama yapabildiği de burada söylenen şeylerden bir tanesi. Açıkçası bu neye tekabül ediyor? Yani siz koşarken bile fotoğraf çekseniz hiçbir şekilde herhangi bir flu bir e, görüntü oluşmayacak diye düşünüyorum. Yani bu da dediğim gibi yani hani O I S desteğinin bile olmasa olmaz diyebileceğiniz, en azından fotoğrafta tabii ki videoda değil, ya olmaz diyebileceğiniz özelliklerden bir tanesi olmuş. bir milisaniye inanılmaz bir rakam. E, lansmanda tabii ki OnePlus konuştu. Bir de Hasselblad firması da arkadaşlar konuştu ve onlar da bu e, birliktelikten çok mutlu olduklarını ve kendi teknolojilerini mobil bir tarafta da, mobil pazarda da daha fazla kişiye ulaşmasını istediklerinden bahsetti. Onlar da oldukça heyecanlılardı. Hatta Hasselblad renk optimizasyonu adında bir teknoloji geliştirdiklerini ve bunun bir yazılım olarak OnePlus telefonlarını kullanılacağını söyledi. Çok fazla merak ediyorum arkadaşlar. Yani bu hem OnePlus'ın arkadaşlar Ar Ge'sinin hem de Hasselblad'ın Ar Ge'sinin laboratuvarlarının geliştirdiği bir teknoloji olduğu söyleniyor. Çok fazla merak ediyoruz. Hep beraber göreceğiz nasıl bir teknoloji olduğunu. Bununla beraber Hasselblad bir de Pro modu diye bir mod tanıtıyor ve bu modda da öne çıkartılan on iki bit desteğine sahip RAW formatlarında bu modda çekilebileceği söyleniyor. Arkadaşlar bu yani rakamlar hani kafanızda çok böyle bir şey tekabül etmeyebilir ama yani bunlar çok büyük rakamlar. Yani bu on iki bit RAW formatının bugün gerçekten de yani bir telefonda kullanılabiliyor olması inanılmaz bir teknoloji. Ben bununla çekilen fotoğrafın da kaç <laughs> megabayt olduğunu merak ediyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bu diyor on bit desteğine çekilen altmış sekiz nokta yedi milyar renkli bir fotoğrafa göre tam diyor altmış beş kat daha iyi bir fotoğrafa imza atacak diyor. Ya gerçekten çok böyle nasıl söyleyeyim Ya bu teknolojiyi ciddi anlamda merak ediyoruz. Bu yüz kırk derecelik matris kameradan onlar da bahsettiler. Teknolojisiyle ilgili de hatta bir GIF ortaya çıktı. Bunu da eğer ekleyebilirsem videoya bunu da eklemek istiyorum. Ama dediğim gibi inanılmaz fotoğraflar ortaya konacak geniş açıda. Yani geniş açı fotoğrafçılığı başka bir noktaya gidecek diye hep beraber göreceğiz. Beni gerçekten de çok fazla ciddi anlamda heyecanlandığını söyleyebilirim. İnsan gözü biyonik odak, zaten bahsettim bundan. İnsan gözü standartlarına bir biyonik odaklamadan bahsediliyor. bir milisaniyeler falan, inanılmaz teknolojiler arkadaşlar. Başka eksik var mı diye, bir şey var mı diye bakıyorum. Benim e, OnePlus dokuz ile ilgili özellikle kamera tarafında şimdi söyleyeceğim şeyler bu kadar. Detaylar geldikçe mutlaka paylaşacağız sizinle ama OnePlus dokuzun kamerası eğer DxOMark sitesinde birinciliğe çıkarsa sakın şaşırmayın. Volkan Manav söyledi dersiniz. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.